Ekonomik krizin faturasını iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında velilere ödettirilecek. Mevcut iktidarın yarattığı ekonomik krizin faturasını veliler ödeyecek. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. İlkokul öğrencisi için temel kırtasiye malzemeleri, çanta ve diğer gereksinimlerin toplam maliyetinin üç bin T L ile beş bin T L arasında değiştiğini ifade eden Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Hilal Gökbel, ortaokul ve lise öğrencileri için bu maliyetin altı bin T L'yi geçtiğini, teknolojiye yönelik ihtiyaçlarla birlikte bu rakamların on bin T L'nin üzerine çıkabildiğini vurguladı.
Yaşanan ekonomik krizin faturası iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında öğrenci velilerine kesilmektedir.
Eğitim masraflarındaki artışa Hilal Gökbel'den sert tepki. Veliler kafasını kaldıramıyor. Eğitim giderleri ailelerin belini büktü. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK dönem sözcüsü ve Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Hilal Gökbel, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına girilirken artan okul ve kırtasiye masraflarının velilerin ekonomik yükünü ciddi şekilde arttırdığını belirtti. Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Hilal Gökbel, ekonomik kriz ve yüksek enflasyon nedeniyle eğitim giderlerinin katlandığını vurguladı. Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Hilal Gökbel yaptığı açıklamada, son yıllarda yaşanan ekonomik zorluklar, yüksek enflasyon ve derinleşen ekonomik kriz eğitim giderlerini de ciddi anlamda arttırmıştır. Yüksek kayıt ücretleri, zorunlu bağış uygulamaları ve kırtasiye ürünlerinin fiyatlarındaki artışlar, okul kıyafetleri ve servis ücretleri gibi temel ihtiyaçlara gelen zamlar, öğrenci ailelerinin bütçelerini önemli ölçüde zorlamaktadır dedi. Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Hilal Gökbel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Yaşanan ekonomik krizin faturası iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında öğrenci velilerine kesilmektedir. Artan okul ve kırtasiye masrafları velilerin ekonomisini zorluyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başında öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masraflarıyla karşı karşıyadırlar. Özellikle son yıllarda yaşanan ekonomik zorluklar, yüksek enflasyon ve derinleşen ekonomik kriz eğitim giderlerini de ciddi anlamda katlamıştır. Veliler bir öğrencinin okul masraflarını karşılamak için temel kırtasiye malzemelerinden okul kıyafetlerine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş bir yelpazede harcama yapmak zorunda kalmaktadırlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında bu masraflar geçen yıla kıyasla önemli ölçüde artmıştır.
Geçtiğimiz iki yıldaki fiyat karşılaştırması çocuğunu devlet okuluna gönderen aile, velilerin sırtındaki yükün belirgin şekilde artmaya başladığını göstermektedir. Okul kıyafetleri iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında bin iki yüz elli lira tutarken iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında iki bin liraya ulaşmıştır. yüzde altmışlık bir artış görünmektedir. Okul çantası iki yüz elli liradan dört yüz liraya yüzde altmış artmıştır. Beslenme çantası seksen liradan yüz yirmi liraya artarak yüzde elli artış göstermiştir. Spor ayakkabısı dört yüz liradan altı yüz elli liraya çıkarak yüzde altmış üçlük bir artış göstermiştir. Defter yüz yapraklı bir defter on beş liradan yirmi beş liraya yüzde altmış yedilik bir artışla karşı karşıyayız. Kırtasiye, kalem, kalem tıraş, silgi gibi ihtiyaçlarda otuz liradan kırk beş liraya yükselerek yüzde ellilik bir artış, e, görülmektedir. Son bir yıl içerisinde temel kırtasiye ve okul ihtiyaçlarında en az yüzde elli ve yüzde yetmiş arasında değişen oranlarda artışlar yaşanmıştır. Özellikle okul çantası, spor ayakkabısı ve defter gibi temel ürünlerdeki fiyat artışları dikkat çekmektedir. Bu masraflar her öğrenci için ayrı ayrı düşünüldüğünde bir ailenin bütçesi üzerindeki yük daha da ağırlaşmak, ağırlaşmıştır. Örneğin bir ailenin iki çocuğu için okul alışverişi yapması gerektiğinde masraflar iki katına çıkmakta ve bu durum velilerin maddi anlamda büyük zorluklar yaşamasına neden olmaktadır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başında bir, bir okul çantasını doldurmanın toplam maliyeti öğrencinin sınıf seviyesine ve ihtiyaçlarına bağlı olarak değişmektedir. İlkokul öğrencisi için temel kırtasiye ma-, mas-, malzemeleri, çanta ve diğer gereksinimler hesaba katıldığında toplam maliyet üç bin T L ile beş bin T L arasında değişmektedir. Ortaokul ve lise öğrencileri için bu maliyet altı bin T L'yi geçmiştir. Eğer teknolojiye yönelik ihtiyaçlar, tablet, hesap makinesi de eklenirse bu rakamlar on bin T L, on bin T L'nin üzerine çıkmaktadır. Eğitim masraflarındaki artışlar özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarının eğitime erişim imkanlarını ciddi anlamda tehdit etmektedir. Birçok aile yaşanan hayat pahalılığı nedeniyle çocuklarının en temel okul ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale gelmiştir.
Her geçen yıl artan okul ve kırtasiye masrafları eğitime erişimde yaşanan eşitsizlikleri derinleştirmektedir. Dar gelirli ailelerin çocukları bu masrafları karşılayamadıkları için eğitimde dezavantajlı duruma düşmektedir. Özellikle kırsal bölgelerde ve düşük gelirli semtlerde yaşayan öğrenciler kırtasiye malzemelerine, okul kıyafetlerine ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlanmaktadır. Veliler sadece okul ve kırtasiye masraflarıyla değil, aynı zamanda beslenme, ulaşım ve diğer eğitim dışı giderlerle de mücadele etmektedir. Bu durum özellikle dar, dar gelirli ailelerin çocuklarına nitelikli eğitim sağlama konusunda büyük zorluklarla karşı karşıya bırakmaktadır. Okul ihtiyaçlarının karşılanamaması sadece eğitimde başarıyı değil, öğrencilerin, öğrencinin okula olan motivasyonunu ve aidiyet duygusunu da olumsuz etkilemektedir. Örneğin, yeterli beslenemeyen bir öğrenci derslere konsantre olamamakta, öğrenme sürecine akranlarından geriye geride kalabilmektedir. Benzer şekilde diğer öğrencilerle kıyaslandığında eski ya da ben, e, yetersiz kıyafet ve kırtasiye malzemelerine sahip olmak öğrenciler arasında sosyal uyumsuzluklara ve psikolojik baskılara neden olmaktadır. Bu durum öğrencilerin okul ortamındaki uyumunu ve akademik başarısını da doğrudan etkileyici sonuçlar ortaya çıkarmaktadır. Veliler çocuklarının eğitimi için gerekli gerek ders kitaplarından kırtasiye malzemelerine, gerekse servis ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara kadar birçok masrafı üstlenmek zorunda kalmaktadır. Bir öğrencinin eğitim hayatı boyunca sadece kırtasiye değil, okul servis ücretleri, kıyafetler, ek kurslar ve sınav hazırlık malzemeleri gibi birçok ek masrafı da bulunmaktadır. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan aileler için bu masraflar daha da yüksektir.